Tavşan kanı.
Eyvallah.
Emniyetsizlik bir durum değil diyor.
Niye ateş etmişler? Desene, daha evin içinde olup biteni çözemedik. Dışını nasıl çözeceğiz?
Çözeceğiz baba. Çözeceğiz.
Nasıl çözeceğiz? Duyulunca kaynamayacak mı bu evin içi? Düşündükçe kan beynime sıçrıyor. Kansızın ettiği hainliğe bak.
Ne yapacağız?
Şimdilik kimseye laf verme.
Kimse bir şey bilmiyor. Salih bile bakmadı CD'ye daha.
Namussuz.
Yalnız baba, böyle uzun süre saklayabileceğimiz bir şey değil.
Sen şimdilik kimseye bir şey söyleme. Ortalığı bulandırma.
Yusuf. Ne yaptın? İzledin mi CD'yi? Kim?
Şakir Ağa şimdilik kimse bilmesin dedi. Biraz bekleyelim. İlk sana söyleyeceğim. Söz.
Tamam.
Bu arada Salih, Mercan meraklıdır. Sana emanet.
Tamam, sıkıntı yok.